Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Araf suresinin yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetlerinin önümüze serdiği bir ibret tablosu üzerinde düşünmeye çalışacağız. Bu ayet-i kerimelerde şöyle buyuruluyor. Onlara şu kimsenin haberini de oku. Biz ona ayetlerimizi vermiştik fakat o bundan sıyrılıp çıktı. Sonra şeytan onu peşine taktı, böylece azgının biri olup çıktı. Biz ona ayetlerimizi vermiştik fakat o bundan sıyrılıp çıktı. Sonra şeytan onu peşine taktı, böylece azgının biri olup çıktı. Dileseydik onu ayetlerimizle yüceltirdik. Lakin o yere saplandı ve heveslerinin peşine düştü. Dileseydik onu ayetlerimizle yüceltirdik. Lakin o yere saplandı ve heveslerinin peşine düştü. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim pek çok ayetinde hidayetin de dalaletin de Allah'tan geldiğini, Allah'ın iradesiyle, Allah'ın iradesine tabi olduğunu bildirir. Allah'ın dilediği kimseyi doğru yola eriştirdiğinden, dilediği kimseyi de saptırdığından söz eder. Bu beyanların öncesini ve sonrasını dikkate almadığımız zaman konuyu anlamakta zorlanırız. Hatta madem ki Allah dilediğini saptırıyor, dilediğinde doğru yola iliştiriyor, o zaman sapan kimsenin bundaki suçu ne gibi sorular da aklımıza gelir ve kolay kolay cevap bulamaz. Bunu ancak Kur'an ayetlerine bir bütün olarak ele aldığımızda rahatlıkla çözebiliyoruz. Ve böyle bir tablo, Kur'an ayetlerinin bu konudaki e, beyanlarını önümüze bir bütün haline koyduğumuzda bu soruların cevapları da kendiliğinden beliriyor. Çünkü Kur'an'ın ayetleri birbirine bakar, birbirini tamamlar. Birinin özet halinde bıraktığı şeyi bir başkası açıklar, ayrıntılandırır veya birinin sualine diğeri cevap verir. İşte bizim tek başına ele aldığımız ayetler, yani Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir gibi ayetler aslında bir bütün içinden alınmış kesitlerdir. Kur'an bazen o kısa bir kesitle o bütüne referansta bulunur. Ancak onu bütün halinde aldığımızda her şey yerli yerine oturur ve rahatça anlaşılmaya başlar. İşte Araf suresinin şu okumuş olduğumuz ayetleri de bu konudaki ayetlerin arka planını bir bütün halinde önümüze sunan, sunan ayetlerden bir tanesi. Burada Allah niçin dilediği kulunu saptırıyor, Bunun arka planını bize anlatıyor ve bunu bir kronolojik seyir içinde, tam anlamıyla bir kronolojik seyir içerisinde bize bildiriyor. Şimdi ayetin haber verdiğine göre, bu kronolojik seyiri takip edecek olursak, ayetin haber verdiğine göre bir defa başlangıç itibariyle bu hikayenin kahramanı Allah'ın nimetlerine, pek büyük lütuflarına erişmiş olan bir kişi. Bu kişi kimdir diye soracak olursak, zaman zaman da temas ettiğimiz gibi bunun çok büyük önemi yok. Kur'an bu konuda bir tafsilat vermemiş. Sahih rivayetlerde de net bir e, şey yok bu konuda. Onun için bizim kim olduğundan ziyade bu kişinin, bu anlatılan sembol kişinin nitelikleri üzerinde yoğunlaşmamış ve yoğunlaşmamız ve her zaman içerisinde, her toplumda böyle kimselerin var olabileceğini düşünerek bunlar üzerinde dikkatlerimizi teksif etmemiz doğru olur. Şimdi hikayenin başlangıcında biz ona ayetlerimizi vermiştik buyruluyor. Yani başlangıçta Allah'ın lütufları söz konusu. Bu ifadede biz ona ayetlerimizi vermiştik cümlesinde cümlenin öznesi biz, yani Allah. Arkadan gelen ikinci cümle fakat o bundan sıyrılıp çıktı. Bunun e, öznesi de o, yani o kişi, hikayesi anlatılan kişi. Şimdi buraya kadar olan kısmı ele alacak olursak birinci aşamada Allah ona nimetlerini, ayetlerini vermiş. İkinci aşamada da o bundan sıyrılıp çıkmış. Yani kendi özgür iradesiyle sıyrılıp çıkmış. Üçüncü aşamada şeytan devreye giriyor ve ayet diyor ki şeytan onu peşine taktı. Şimdi birinci cümlenin öznesi Allah, ikincisininki o, hikayenin kahramanı olan kişi, üçüncü cümlenin öznesi de şeytan. Allah ona nimetlerini, ayetlerini vermişti. O bundan sıyrılıp çıktı, şeytan da onu peşinden taktı. Peşine taktı. Dördüncü cümlede yine hikaye kahramanının vardığı nokta özetleniyor. Deniyor ki o da azgının biri olup çıktı. Böylece tam anlamıyla kronolojik bir seyir içerisinde, sebep-sonuç ilişkisi içerisinde bu hikayeyi özetlemiş bulunuyor Kur'an. Allah ona ayetlerini vermişti. O bundan sıyrılıp çıktı. Şeytan onu peşine taktı. O da azgın biri olup çıktı. Yani böylece Allah'ın vermiş olduğu, peşin peşin ona vermiş olduğu nimetleri kendi eliyle tepen bir kişi, bu tepmesiyle de şeytanın istismarına uygun bir zeminin açılışı, sonra da şeytanın peşine takılıp azgınlaşması bize özetlenmiş oluyor. Zaten daha başka ayetlere baktığımızda şeytanın öyle durup dururken bir insan peşine takması mümkün değil. Ancak İnsanın kendi iradesiyle şeytanın kullanımına müsait bir zemin vücuda getirmesi gerekir ki Nahl suresinin doksan dokuz ve yüzüncü ayetleri de bu durumu ifade ediyor. İman eden ve Rablerine tevekkül edenler üzerinde şeytanın hiçbir gücü yoktur. Onun gücü ancak onu, yani şeytanı dost edinenlere ve Allah'a ortak koşanlara yeter. Evet, bu kimse de, bu hikayenin kahramanı olan kimse de şeytanın peşine takılıp azmış. Şeytan onun peşine takmış. Ancak bunu o istemiş, şeytanın peş-, eline fırsatı bizzat kendisi vermiştir. Özellikle Allah'ın ayetlerini vermiş olduğu bir kimsenin bunu çok iyi bilmesi gerekirdi. Onun için bu içine düştüğü durumdan dolayı bir başkasını, hatta şeytanı bile suçlamasına imkan yok. Yani şeytanın elbette ki bir suçu, bir sorumluluğu var. Ancak o kişinin sorumluluğu şeytanın üzerine atıp da kendisini kurtarması mümkün değil. Şimdi bu hikayeyi anlattıktan sonra bir sonraki cümlede ayet-i kerime bunun tahlilini yapıyor ve diyor ki, dileseydik biz onu ayetlerimizle yüceltirdik, lakin o yere saplandı ve heveslerinin peşine düştü. İşte burada Allah'ın dilemesine tabi olduğu, şu sapmanın, saptırmanın da yine Allah'ın dilemesine tabi olduğu ve Allah'ın dilemesinin de niçin bu şekilde tecelli ettiği bize anlatılıyor. Yani eğer bu insan e, bu şekilde davranmış olsa bile Allah dilemeseydi, o ne kadar azmak istese de o azamazdı. Ancak Allah'ın iradesi bu yönde tecelli ettiği takdirde o azmak istemesinin sonuçlarını görebilir. Yani o işte haşa Allah'tan bu davranışıyla bir intikam almış olmaz. Allah istemediği halde yine saparak, yine Allah'a karşı inkar ve isyanla mukabele ederek, Allah'ın nimetlerine böyle mukabele ederek Allah'tan bir intikam haşa almış olmaz. Bu da yine onun sapması da yine ancak Allah'ın iradesine tabidir. Eğer Allah dileseydi bütün bunlara rağmen o azgın kişi yine ayetleriyle yüceltirdi. Fakat bunu dilememiştir. Niçin dilememiştir? Çünkü o e, sapan kişi semavi olan, yani Allah'tan gelen şeyi bırakmış, terk etmiş, arzi olana, yani dünyevi olan şeye kendi heveslerinin peşine düşmüştür. Bu tercihi de bilinçli bir şekilde yaptığı için Allah'ın lütuflarına layık olmadığını açık bir şekilde ortaya koymuş. Sonunda da Allah'ın iradesi o kula layık olmadığı şeyi vermek değil, layık olduğu şeyi vermek şeklinde tecelli etmiştir.
İşte bu hikaye daha başka dersler de içeriyor hiç şüphesiz. Ancak bizim şu andaki bakış açımız itibariyle, ele aldığımız konu itibariyle şu kronolojik seyri bize şunu net bir şekilde gösteriyor ki, evet Allah dilediğini saptırır, dilediğini hidayete erdirir. Ancak sapması, kulun sapması, kulun kendi özgür iradesinin ve kendi bilinçli çabasının bir sonucudur. Nitekim bu ayeti e, ifade ettiği, yani Allah'ın dilemesiyle bu sapma işlerin gerçekleştiği e, daha başka ayetlerde de e, ifade edilir. Hemen bu ayetlerin peşinden gelen bir ayette de yine bu tekrarlanıyor ve deniyor ki Allah kime hidayet verirse işte o doğru yoldadır. Kimi de saptırırsa onlar da hüsrana düşmüş olanlardır. Allah kime hidayet verirse işte o doğru yoldadır. Kimi saptırırsa onlar da hüsrana düşmüş olanlardır. İşte bu ayeti az önce geçmiş olan arka planıyla beraber dikkate aldığımızda bu iradenin, ilahi iradenin tecellisinin e, hikmeti de karşımıza net bir şekilde çıkıyor. E, ve bunun anlamakta hiç zorlanmıyoruz. Onun için Kur'an'ın bu beyanlarını okurken böyle bir arka planının bulunduğunu hatırlamamız gerekir. Ve bu ifadeleri öncesi ve sonrasıyla, bütün bu arka planlarıyla beraber dikkate almamız gerekir. O zaman işte bu ayetleri doğru bir şekilde anlamakta zorlanmayız değerli izleyiciler. Evet, bugünkü Ayetler ve İbretler programında da Araf Suresinin yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayetlerine ibret gözüyle bakmaya çalıştık. Bir sonraki Ayetler ve İbretler programında tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın.